Fenerbahçe'de bir numaralı teknik direktör adayı İsmail Kartal'dı, ancak Devin Özek, Ali Koç'u ikna etti. Domenico Tedesco'da karar kılındı. O dönemde İsmail Kartal'ın ağzından bir sosyal medya hesabı şu dedikoduları yaydı: on numara mevkisi içinde Asensio'da Talisca'da önemli isimler ama baskılı oyun için Szymanski'yi düşünebiliriz. Bu oyuncuyu kazanmak lazım. Edson Alvarez, Nene ve Duran konusunda da fikirlerim aynı. İsmail Kartal vazgeçti. Bu açıklamalar sonrasında İsmail Kartal basın toplantısı kararı almıştı, daha sonra seçim yüzünden vazgeçti. Şimdi ise Kartal'ın ağzından iş işten geçtikten sonra yeniden bir dedikodu yayıldı. Sonra bir başka sosyal medya hesabından Kartal'ın ağzından şu açıklamalar yapıldı: Ben Fenerbahçe'nin evladıyım ama üzüldüğüm sadece bir nokta var, aile ortamında Fenerbahçeli yöneticilerle bir araya geldik. Orada sunum falan olmadı. Sadece sohbet ettik, genel ve güncel konular hakkında. Söylemediğim sözler, söylemişim gibi basına sızdırılmasına kırıldım.